Atma oğlum, atma atma. Yardım et kardeşine hadi. Toplayın, yemek yiyeceksiniz birazdan hadi. Dağıtıyorsunuz buraları.
Biz daha okuldan yeni geldik.
Toplamaya gelince ağır vasıta.
Ama biz dağıtmadık ki, biz okuldan yeni geldik.
Tamam olsun. Senin dağıttıklarını da o topluyor bazen. Yardım et işte. Sen ben yok bu işte. Video çekiyorum he. Hadi topla. Bakma öyle.
Oraya.
Yunus sen de kalkma oğlum, tamam mı? Biraz kurulan, annen giydirmeye gelir. Dalga geçme. Yusuf gördüm Yusuf. Çabuk güzelce toplayın. Tertemiz istiyorum burayı.
Rabia al bunu.
Yoksa yakarım. Önüne bak kızım hadi. Hadi ilk defa video çekerken görmüyorsun hadi. Topla çabuk. Bu yukarıları da toplayın. Koltukların üstünü, yatakların kenarlarını, sobanın altında da var iki tane Lego hadi. Sehpanın üstünde bir şey kalmasın.
Babanın altında bir şey yok.
Dağınık çocuklar sizi. Ne yedin bugün okulda?
Sucuklu tost var yani.
Sucuklu tost mu? Her gün öyle yiyorsun oğlum sen.
İki tane
İnsan bıkar lan her gün sucuklu tost, sucuklu tost.
İki tane adılı cips.
Heh, acılı cipsi iki tane. Hapur şupur da yemeyin. Doyuracak şeyler yiyin.
Yok.
Tosttan başka bir şey yok mu? Hiç hamburger filan öyle.
Abi al şunu.
Hamburger yok.
Ne biçim kantinmiş orası?
Adılı cipsi yeni çıktı kantinde.
Baba
Ha, yeni çıkan. Ha.
Bir de çubuk kraker de adı o da yeni.
sen okula gel, kantine bak, kantinden bir şey alırsan sen görürsün her şeyi.
Görürüm tabii. Bir ara gelirim. Hadi toplayın, konuşmayın. Ha?
Gel ama.
Bir ara gelirim nasip. Hadi bakalım.